Yeni güzergah arkadaşlar. Yılbaşından sonra yapılacak. Salı pazarına geldiğimiz zaman emniyet kemeri taktık, koltuğumuzu ayarladık, iç aynamızı ayarladık. Sol sinyalimizi verdik. Sinyal yolu kontrol ettikten sonra çıkışımızı yapıyoruz. Buradan böyle devam ediyoruz. Yolu da göster istersen. Sonra böyle geldik. Buradan normalde sağa dönüyoruz ama sola dönmüyoruz. Burada sol sinyalimizi verdik. Buradan sola girişimizi yaptık. Buradan ilerideki sarı çizgi yerin orası. O tarafa gider misin? Girişimizi ben size gösteriyorum. Bu şekilde düz gireceğiz. Buradan tam sağ yapıp geri geri geleceğiz. Çıkarken de sol sinyali yakıp buradan bu şekilde çıkışımızı yapacağız. Buradan sonraki yine aynı güzergahımız. Buradan sonraki güzergahımız yine aynı. Buradan çıkarken yine sağ sinyalimizi yakıyoruz. Yaktıktan sonra buradan solumuzu kontrol ettik. Buradan yine bu şekilde geldik. Yine duracağız burada arkadaşlar. Sol tarafı kontrol ettik. Sağ sinyalimizi yaktıktan sonra yine aynı şekilde güzergahımız buradan kontrol şekilde çıktık yolumuzu. Buradan artık güzergahımız aynı şekilde, hiç değişen bir şey yok. Sadece oraya eklenen oradaki güzergah. Şey pardon, parkur. Buradan böyle geldik yine. Buradan sağ sinyalimizi verip yine aynı parkurlara devam edeceğiz. Teşekkür ederim.